Her birimizin bir birlik içinde olduğunu gösteren bir etkinlik. Bazen yaşamımızda hareketsiz kalabiliyoruz ama dans bize bu hareketi sağlayabiliyor. Şu an burada olmaktan çok mutluyum. Çok teşekkür ederiz bu organizasyonu bize sağlayan herkese.
Dans gününde de böyle güzel bir etkinlikte bu kadar güzel kadınları bir araya getirdiği için öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza, sonra da hocalarımıza çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok güzel bir etkinlik. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu etkinliklerin devam etmesini istiyorum.
Dans gününde hep beraber olmak ve Dünya Dans Günü'nü kutlamak çok anlamlıydı. Büyükşehir Belediye Başkanımızın şiarı "Mutlu Kadınlar Şehri, Mutlu İnsanlar Şehri'ydi. Kadınlarımızın mutluluğu bizim için en önemli önceliklerimizden bir tanesi.